Arkadaşlar merhaba. Ee, size bugün L C R T dört metre L E D transistör, diyot, kapasitör bu gibi cihazların, e, şey yani bu gibi parçaların testini yapan bir cihaz göstereceğim bugün. Şöyle bir cihaz dokuz voltla çalışıyor. E, transistör bacaklarını veyahut da kondansatör, diyot gibi şeylerin bacaklarını buraya girerek test şeyini başlatarak buradan başlatıyoruz fonksiyonu. Öncelikle dokuz voltluk, e, pilimizi takacağımız yer burası. dokuz voltluk pilimizi takalım. Taktıktan sonra bu şekilde cihazın yönü bu şekilde. Şuraya bastığımız zaman testi başlatır. Burada bir iki üç bir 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 bacakları var. Kullanım bir iki veya bir üç şeklindedir. Bir bacağı buradakilerle ortak, yani şu baştaki birle ortaktır. Kullanacağınız şeyin bacak aralığı yetmeyebilir diye bu şekilde yapmışlar. Yani buradan bir ikiye veya bir üçe bu şekilde takabilirsiniz. Veyahut da şurayı kullanabilirsiniz. Buraya oturmayabilir falan. Kısa bacaklı olabilir. Şuradaki yerleri de kullanabilirsiniz. Şimdi, e, bir test olarak size ben bir kapasitör göstereyim. Kısa olsun video. Gerisi zaten çok kolay yani. Ben şu şekilde bir klima kapasitörü otuz beşe bir buçuk. Ee, şimdi bunda üç bacak var. C ucuyla her ucunu ben ölçeceğim. Sonra C ucuyla fan ucunu ölçeceğim. Yani otuz beş olsaydı sadece şu iki bacağı olacaktı. otuz beşe bir buçuk olduğu için üç bacaklı bu. otuz beşe şey otuz beş olan bu bacaklar, o bir buçuk olan kısımda bu bacağı olduğu için ayrı ayrı ölçmem gerekiyor. Ee, şimdi burada gözüken yerlere kablomuzu gireceğim. Şunu birinci uca takıyorum. Diğer ucunu da ikiye takayım. Şuradan kıstırıyorum çıkmasın diye. Daha sonra şöyle görünür hale getireyim. Sonra testi başlatmak için basıyorum. Test diyor.
Pilimizin gücünü de gösteriyor. Sonra bu şekilde bir ile ikinci bacağı, bacağa bağladığım için bir iki arası diyor. otuz dört nokta yedi yüz, şu pardon ters baktığım için göremiyorum. otuz dört nokta yetmiş dokuz diyor. Yani otuz beş mikrofarad. Şimdi diğer ucuna bakacağım. Hemen. Ya da hiç çıkarmadan şöyle yapabilirim. Ee, şey, her ucunu söküyorum. Fan ucuna takıyorum. Fan ucunu ölçelim. Şimdi buranın da bir buçuk veya bir buçuğa yakın falan çıkması gerekiyor. Açalım. Evet. Bu şekilde. Cihaz çok güzel bir cihaz. Ee, internetten sipariş verdim zaten. Adı e, internette L C R T dört metre Led transistör diyot kapasitör test cihazı diye geçer. Bu şekilde çok uygun bir şekilde şey yapabilirsiniz. Sadece kendisine bir kendiniz, kendi imkanlarınızla plastik bir gövde yaparak bunu daha güzel kullanılabilir bir hale getirebilirsiniz. Zaten e, kısa bir süre kullanmadığınız zaman kapatıyor kendisini. Bu şekilde bacakları kurtaralım. Bunları aldıktan sonra tamam. Bir de küçük kapasitörle göstereyim size hemen kısaca. Şimdi bu kapasitörüm e, normal küçük elektronik devre için bir kapasitör. E, video netleşsin diye bekledim ama olmadı. Şimdi bunu da aynı şekilde yani şöyle yapabiliriz. bir ile üçe takayım. Bacak aralıkları biraz geniş olduğu için başlatıyorum. bir ile üç arası diye göstermesi gerekiyor. Evet, bir ile üç arası yazmış kapasitörün boyutunu. Şimdi bu şekilde bırakın. Bir de şu dışarıdan göstereyim son olarak. Şimdi şöyle yapıyoruz. bir ile üçe değdireyim aynı. Veya bir ile iki de olur. Hani ben bir ile üçe değiyor diye şey yapıyorum. Başlatıyorum tekrar. Evet, bu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde küçük pratik bir devre tavsiye ederim yani.